Ne oldu Jagdish? Neden bu kadar üzgünsün? Karınla kavga falan mı ettin?
Zavallı kız nasıl kavga etsin? Babaannem onu mahzene kilitledi.
Neden?
Öyle birdenbire. Ona sinirlendi. Sonra da mahzene kilitledi. Yemek bile yemesine izin vermedi. Zavallı kız o zamandan beri ağlıyor.
Hiç böyle bir şey duymamıştım doğrusu.
Nasıl şey?
O senin karın. Sadece sana hesap vermeli. Babaannen nasıl olur da onu cezalandırabilir ki? Sadece kocanın karısını azarlama hakkı vardır. Başka kimse bu hakka sahip değil.
Evet, ancak sen cezalandırırsın. Ona istediğin cezayı verebilirsin. Babaannen ona ceza veremez.
Doğru mu söylüyorsunuz?
Elbette doğruyu söylüyoruz. Sen artık çocuk değilsin. Babaannenle konuşsan çok iyi olur.
Ama nasıl konuşabilirim?
Evde artık kendi ağırlığını koymalısın. Babaannenin karını mahzene kilitlemesine nasıl izin verebilirsin? Sonra da burada oturup karşımızda ağlıyorsun.
Eğer buna karşı gelmezsen, korkarım bir gün babaannen seni de mahzene kapatır.
Babaannenle konuşacak cesaretin yoksa o zaman babanla konuş.
Haklısınız. O zaman babamla konuşacağım. Baba, seninle konuşmak istiyorum.
Söyle evladım. Ne istiyorsun sevgili oğlum?
Hiçbir şey.
Sorun ne?
Baba, söylesene. Babaannem neden Anandi'yi mahzene kilitledi? Bana sormadı bile. Ben onun kocası değil miyim? Babaannem nasıl olur da benim karım olduğu halde onu azarlar?
Haklısın oğlum. Anandi senin karın. Babaannem bu ailenin en yaşlısı, benim büyüğüm. Sumitra ve abimin de büyüğü oluyor. O herkesin büyüğü. Onun herkesi azarlamaya hakkı var. Beni ve amcanı bile azarlıyor.
Umurumda bile değil. Babaannemden Anandi'yi bir an önce mahzenden çıkarmasını istemen gerekiyor. Yoksa...
Yoksa?
Yoksa ben yemek yemeyi bırakırım ve kendimi mahzene kilitlerim baba.
Oğlum sen hiçbir şey için endişelenme. Ben babaanneni ikna ederim. Anandi'yi bir an önce oradan çıkarmasını sağlarız. Yoksa torunu açlık grevine başlayacak. Şimdi mutlu oldun mu? Anlaştık mı?
Tamam.
Daha ne konuşmak istiyorsun?
Anandi'ye merhamet dilenmeye geldiysen hemen gidebilirsin. Çünkü Anandi yüzünden o işe yaramaz madan denen adam evimize baskın yaptı. Bizi küçük düşürdü. Eğer Anandi bu şımarık tavrından vazgeçmezse bütün çevremiz bize karşı tavır alacak. Kan bile akabilir. Hayır Bayron, ben hayattayken ailemin haysiyetinin ayaklar altına alınmasına asla izin vermem.
Babaanne, Anandi benim karım değil mi? Hata yaptığı zamanlarda onu azarlama hakkı da benim. Sen onu neden kilitliyorsun? Onu bırakmanı istiyorum.
Bak sen. Sen benimle ne cüretle böyle konuşursun? Şuna bir bak Byron, nasıl benimle böyle konuşur? Karını desteklemen için şımarmana izin mi verdim ha? Benimle tartışma, tamam mı? Babam bile beni sorgulayamıyor. Çocukmuşum gibi beni azarlıyor. Git artık buradan.
Büyüdüğümde ben de seni kilitleyeceğim. Ve içinde yılanlar olan bir mahzene kilitleyeceğim. Ve sonra da bir ay boyunca yemek yemene izin vermeyeceğim babaanne.
Jagdish sus artık.
Ben yaşamak için babana bağlı değilim. Büyük babam bana yeterince para bıraktı.
Jagdish.
Eğer böyle bir çocuğum olsaydı...
Kesariya.